Eserimizin bu yedinci dersinde Mehmet Okuyan'ın şu sözüne cevap vereceğiz. Mehmet Okuyan diyor ki, baki olan Allah'tır. Allah baki sıfatını mahlukatına vermez. Bu durumda cehennem ehlinin baki olmaması gerekir. İşte Mehmet Okuyan böyle diyor. Allah baki sıfatını kimseye vermezmiş. Bundan dolayı da cehennemin sonu olması lazımmış. Ben şimdi Mehmet Okuyan'a soruyorum. Bu mantıkla yola çıktığında cennetin de sonu olması lazım. Öyle ya, eğer Allah baki sıfatını mahlukuna vermezse cennet ehline de vermeyecektir. Bu durumda başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam olmak üzere bütün peygamberlerin, bütün evliyaların ve bütün Allah dostlarının yok olması, hatta cennetin de yok edilmesi lazım. Acaba Mehmet Okuyan buna mı inanıyor? Yok, buna inanmıyorsa o zaman soruyoruz. Cennet ehli baki olabiliyor da cehennem ehli niçin baki olamıyor? Meseleyi biraz daha ilmi izah edelim. Allah'ın sıfatları zatidir. Yani zatı ile kaim olup başkasının vermesiyle değildir. Bizlerin sıfatlarıysa zati değil, arizidir. Yani bütün sıfatlarımız Allah'ın ihsanı ve ikramı olup bize sonradan takılmıştır. Allah'ın bir sıfatı bir mahlukunda gözüktüğünde o mahluk o sıfatta Allah'ın ortağı değil, aynası olur. O ismin tecelligahı olur. Mesela Allah haydır. Yani hayat sahibidir. Biz de hayat sahibiyiz. Ancak Allah'ın hay sıfatı zati iken bizimkisi arizidir. Yani biz bu sıfata Allah'ın vermesiyle sahip olmuşuz. Bu durumda bizler hay sıfatında Allah'ın ortakları değil, aynalarıyız. Bu ismin tecelligahıyız. Yine bizlerin cüz'i ilmi, işitmesi ve görmesi var. Bu sıfatlar Allah'ın alim, semi, basir sıfatlarının tecellisi olup bizler bu sıfatlara ayna olmaktayız. Zengin bir kişi Allah'ın Gani ismine aynadır. Bir doktor Allah'ın Şafi ismine aynadır. Güzel Allah'ın Cemil ismine, kuvvetli Allah'ın Kavi ismine aynadır.
Ama hiçbiri Allah'ın ortağı değildir. Ayna olmak farklıdır, ortak olmak farklıdır. Aynı şey Baki ismi için de geçerlidir. Hem cennet ehli hem de cehennem ehli Allah'ın Baki ismine aynadır. Allah'ın bekası zati iken diğerlerinin bekası Allah'ın onları daimi kılmasıyladır. Şimdi şunu sormak istiyorum. Allahu Teala bütün isim ve sıfatlarıyla mahlukatında tecelli ederken Baki ismiyle neden tecelli etmesin? Yani bizler ve şu mahluklar Allah'ın bin bir ismine ayna olurken ve bu caiz olurken Baki ismine ayna olmamız niçin caiz olmasın? Eğer Baki ismi ayna kabul etmezse o zaman sadece cennet ehli ve cehennem ehli değil, meleklerin de yok olması lazım. Mehmet Okuyan'a soruyorum. Sana göre melekler de mi yok olacak? Kardeşlerim, bazı sözler vardır. Aslında tahlile bile değmez. İşte Mehmet Okuyan'ın mezkur sözü böyle tahlile değmeyen bir söz. Lakin bu sözünü kabul edenler olabilir diye meseleyi bu kadar izah ettik. Dersimizi burada tamamlayalım. Bir sonraki derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.